Hayatım biliyorum söz vermiştim ama alışverişe yarın gidelim. Annemler aradı çünkü. Evde sıkıntılı bir durum olmuş galiba. Tamam mı kuzum, yarın gidelim.
Tamam, ben anladım. Bu saatten sonra ben anladım. Cidden anladım Mustafa. Ailen benden daha önemli. Sen bana bir kere söz ver. Tamam mı? Bugün biz alışverişe gidecektik. Gitmek zorundayız. Ağda alacağım, bir sürü şey alacağım. Evin ihtiyaçları var, senin ihtiyaçların var, benim ihtiyaçlarım var. Ama bilmiyorum, bu konuda çok gerginim yani. Bak şimdi kendimi üzeceğim kendi kendime. Ve sürekli bunu yapmaktan gerçekten çok sıkıldım. Artık bilmiyorum yani, seninle evlendiğim gün sen böyle bir adam değildin. Kesinlikle değildin.
Buyurun, cennete hoş geldiniz. Oh, Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi.
Ben sana demedim mi ha? Bensiz ölemezsin diye. Ha? Demedim mi? Bak sensizlikten kalp krizi geçirdim. Ama sen tutmadın Mustafa.
Cehennem şu taraf mı kardeş?
Verdiği sözleri bir kere olsun tutmadın.
Kolay gelsin size.
Hani tek bir yastıkta kocayıp ölecektik beraber.
Hadi eyvallah.
Ha? Şimdi ben sana ne yapayım? Hı?